Merhaba sevgili izleyiciler. En'am suresinin otuz üç A bölümüyle devam ediyoruz. Ki otuz üç A otuz üçün devamıdır aynı zamanda. Dördüncü madde. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Burada geçen fevahiş kelimesi fuhş kökünden gelmekte olup çirkin ve yüz kızartıcı, utanç verici söz ve davranışlar ifade eder. İbni Abbas'tan nakledilen bir rivayete göre cahiliye Arapları açıktan zina edilmesini hoş karşılamaz ancak gizli gizli zina ederlerdi. Ayette onların bu anlayış ve tutumları reddedilmiştir. Bununla birlikte ayetteki fevahiş lafzı çoğul olduğundan ve ayrıca bununla sadece zinanın kastedildiğini gösteren belirleyici bir ifade bulunmadığından bu yasağı zina ile sınırlamak doğru değildir. Burada kötülüklerin gizlisinin de açığının da özellikle tasrih edilmesi ilgi çekicidir. Çünkü eğer bir insan açıktan işlemeye çekindiği bir kötülüğü gizli olarak yapılabiliyorsa, bu onun insanlar tarafından kınanmaktan çekindiği halde Allah'ın buyruğunu ihlal etmekten çekinmediğini gösterir. Ayrıca kötülüğü yapmayın veya işlemeyin yerine yaklaşmayın buyurulması, insanı kaçınılmaz olarak kötülük işlemeye sevk edebilecek ortam ve şartlardan uzak durmayı öngörmektedir. Beşinci madde. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın yasakladığı cana kıymayın. Buradaki tahrimde yasaklama yanında muhterem de dokun, muhterem ve dokunulmaz kılma anlamı da vardır. Bunun özellikle belirtilmesi insan hayatının Hazreti Adem'den beri dokunulmaz olduğunu ima eder. Ayetteki hak kelimesi batılın zıttı olup din ve aklın doğru gerçek meşru saydığı durumu ifade eder. Burada doğru gerçek, geçerli, meşru sebep anlamında kullanılmıştır. Maide otuz ikinci ayet. Altıncı. Rüştüne erişinceye kadar yetimin malına sadece iyi tutumla yaklaşın. Şüphesiz meşruiyet içinde bütün insanların malları dokunulmaz olmakla birlikte zayıf ve korumasız olmalarından dolayı yetimlerin malları daha çok saldırı veya istismara açık olduğu için ayette bu hususta özellikle titiz olunması gerektiğine dikkat çekilmiştir. Ayrıca yetimin malına bütünüyle ilgisiz kalmak bu malın zaman içinde aşınmasına veya en azından bir artış sağlamamasına yol açacağından bu malla ilgilenmeye izin verilmiş, hatta en iyi ve en güzel ahsen kaydından anlaşıldığı kadarıyla ilgilenmek zımmen teşvik edilmiştir. Zira en iyi ve en güzel yapmak faziletin gereğidir.
Yedinci madde. Ölçü ve tartıyı adalet, adaletle yapın. İnsanlar arasındaki en yoğun ilişkilerden olan alışveriş sırasındaki ölçü ve tartılarda haksızlıklar sıklıkla vuku bulduğu için hemen her dönemin illeti olan bu duruma özellikle dikkat çekilmiş. Ayrıca adaleti her zaman tam olarak yerine getirmek insanın gücünü aşan bir yükümlülük olduğundan ayetin devamında biz herkese ancak gücünün yettiği kadarını yükleriz buyurulmakla kasıtsız olarak yapılan yanlış ölçü ve tartıların sorumluluğu gerektirmediğine işaret edilmiştir. Razi'nin de belirttiği üzere burada geçen ifa kavramı tam olarak ölçüp tartmayı ifade etmekle birlikte ayrıca bir de kıst, adalet kelimesinin geçmesinden anlaşılıyor ki alışveriş sırasında satıcının da müşterinin de karşılıklı olarak adalet ve hakkaniyet gözetmeleri gerekmektedir. Sekizinci madde. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınız bile olsa adaletli olun. Bu buyruk çeşitli konularla ilgili bilgi, haber, hüküm, övgü, yergi, sözleşme, yemin, vaat, vasiyet, öğüt, eleştiri, emir, istek, istişare gibi her türlü sözlü ilişkilerde adaletli, dürüst ve doğru olmayı, haksızlık, zulüm, incitme, eziyet, hakaret gibi ahlaka aykırı amaçlar güden sözler sarf etmekten sakınmayı kapsamaktadır. İnsanların yakınlarına uyduk, duydukları sevgi ve acıma gibi subjektif sebeplerle haksızlık yapmaları sıklıkla karşılaşılan beşeri zaaflardan olduğu için ayetteki yakınlarınız bile olsa kaydıyla bu hususta özellikle uyarıda bulunulmuştur. Dokuzuncu. Allah'ın ahdini tam olarak yerine getiren, Allah'ın ahdinden maksat onun kullarına yüksekliği, onun kullarına yüklediği her türlü vazifelerdir. Müslüman olan kişi bir bakıma Allah ile ahitleşmiş, onun hükümlerine uymayı taahhüt etmiş olduğundan ayette bu durum hatırlatılmaktadır. Ayrıca insanlara meşru bir vaatte bulunulduğunda bunun yerine getirilmesi de Allah'ın buyruğu olup söz konusu ayet bu buyruğu da kapsamaktadır. onuncu madde. Bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun. Başka yollara uymayın. yüz elli üçüncü ayetin bu kısmı yukarıdaki bütün emir ve yasakları kapsamakta. Devamında ise bunun dışında bütün yolların, yani burada başlıca ilkeleri belirtilmiş bulunan İslam'a aykırı her türlü düşünce ve hayat tarzlarının insanları Allah'ın yolundan, hak dininden uzaklaştıran sapmalardan ibaret olduğu ifade buyurulmaktadır. Evet, otuz üçüncü bölümün devamı ve bitişi olan otuz üç A'yı da tamamladık. Okuyucularımızın dikkatine otuz üç ve otuz üç A'yı mutlaka beraber peş peşe dinlemenizde fayda var. Çünkü konular birbirinin devamı ve takipçisi. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. otuz dördüncü bölümde buluşmak ümidiyle.